Evet, herkese merhaba. Kripto piyasasının son günlerinde konuşulan tek olayı Terra Luna Vakfı'nın yapmış olduğu hatalar mı? Burada bir mı ekliyorum çünkü bu hatalar kasten mi yapıldı sorusunu eşeleyeceğiz. Çünkü bu denli büyük hata yapmanız ve 30 milyar dolarlık projeyi ve 10 milyar dolardan fazla market cap'li projeyi göz göre göre batırmak, bu projelerin buralara nasıl geldiği hakkında 1001 soru işareti getiriyor akıla. Peki şimdi Terra Luna ve UST neden düşüyor? Anlayabildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Peki Terra Luna ve UST olayı nedir? Bildiğiniz üzere UST Terra Luna'nın bir stable coin projesidir. Terra Luna ve UST olayı nedir, onun hakkında anlayabildiğim kadarıyla şu an anlatmaya çalışacağım. UST dolar karşılığı yerine Bitcoin ve AVAX rezervi edinmiş. Büyük ihtimalle daha çok kazanmak için. Fakat kripto para piyasası ani düşünce dengesizlikler ortaya çıktı. Yani kısaca UST dolar rezervi yerine kripto rezervi edinmiş. Kripto aşağı yönlü hareket edince UST rezervleri dibi görmüş. UST kendini toparlamak adına Bitcoin ve AVAX rezervlerini satıyor. Ayrıca bir UST 1 dolarlık Terra'ya eşdeğer olduğu için Luna şu an büyük bir satış yiyor. Şu an bir UST'yi 1 dolara eşlemek isteniliyor fakat olanlar Luna'ya oluyor. Aslında bu bilgiler paylaşılmıştı. Terra'nın stable coin'i hakkında biraz dikkatli olunması gerektiğini söylüyorlardı açıkçası. Ben de stable coin'i olan projelere daha dikkatli yaklaşıyorum. En son TRX çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şunları söylemek istiyorum. Bu piyasada her an her şey olabilir. Kimsenin sözüyle hareket etmeyin. Her zaman yinelediğim bir şey var. Bu piyasadan bir şeyler kazanmak istiyorsak nasıl işlediğini öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa yerimizde saymaya devam ederiz. Ayrıca diğer stable coinlerde de böyle bir gelişme yaşanırsa Tether'de falan piyasa tam anlamıyla ne alırsam bedava durumuna gelebilir. Umarım yaşanmaz. Ama benim şu an güvendiğim 2-3 adet stable coin var. USDC bunlardan birisi. Bu arada videoyu hazırlarken çok büyük bir satış gelmiş. Bitcoin 29.500 dolara kadar düşmüştü. Diğer altcoin'ler de düşmüş. Şu an tekrardan baktım ve toparlamış. Yani piyasa şu an allak bullak olmuş. Çok ani hareketler var. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum.
Ve ayrıca şunları da eklemek istiyorum. Piyasa bu şekilde devam ederse 29.000'den 20.000'e kadar parçalı alımlar gerçekleştireceğim. Daha altlara düşerse de umarım düşmez. Öyle bir beklentim de yok açıkçası. Yine alımlara devam edeceğimi söyleyebilirim. Tabii ki bunlar benim şahsi düşüncelerim. Hiçbir yatırım tavsiyesi barındırmıyor. Belki Bitcoin 1000 dolara kadar da düşer. 1000 dolara da düşse ben yine alımlarıma devam edeceğim. Ben çünkü güveniyorum. Belki 1 dolara düşecek ama yine ben alımlara devam edeceğimi yineleyeceğim. Yani bunlar benim sadece kendi şahsi düşüncelerim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Evet, videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum.